Herkese iyi günler. Elimde Kronik Yayınlarından çıkan Ahmet Ocak'ın yazdığı Selçukluların Dini Siyaseti 1040-1092 başlıklı çalışma var. Çalışma Selçuklularla ilgili, tabii Selçukluların da dini siyasetiyle ilgili. Kitap yeni değil. 2002 yılında Tabiat Vakfı Yayınları tarafından ilk cildi, ilk baskısı yapılmış. Yakın zamanda da bu yılda Kronik Yayınları kitabı tekrar basmış, iyi de etmiş. Yeni baskıya da Ahmet Hoca güzel bir ön söz yazmış. Çalışma ilk önce kaynaklarını, bu konuyu derlediği kaynaklarını uzun uzun anlatarak başlıyor Ahmet Ocak. Vekainameler, genel İslam tarihleri, mezhep ve batıniliğe ait kaynaklar, Ermeni, Süryani ve Bizans kaynakları gibi bir sürü kaynağı nereden nasıl aldığını falan anlatıyor. Selçukluların Sünni siyaseti, Şii siyaseti, gayrimüslim siyaseti tek tek ele alınıyor. Selçukluların mezhep ihtilaflarına nasıl yaklaştıkları ve o dönemki tasavvuf hareketleri de yine çalışmanın ilgilendiği konular arasında yer alıyor. Oldukça detaylı, oldukça geniş kaynakça ve dipnotlarla zenginleştirilmiş bir çalışma. Çalışmayı okuduktan sonra Selçuklularla ilgili ne kadar az şey bildiğimi fark ettim. Hocaya da çok teşekkür ediyorum. Herkese iyi günler diliyorum.